Manşete hoş geldiniz. Kapak fotoğrafımız bu. Yarım çorba lütfen, ekmeği bol olsun. Birazdan anlatacağım ama manşetin gündeminde enflasyon tüm Afrika ülkelerinde Türkiye'den düşük çıktı, biliyor musunuz? Bu var. Hayat pahalılığı var, alım gücünün düşmesi var. Limonun suyu çıktı var mesela. Bulgaristan gümrüğünden iade edilen limonlar. Nihat Zeybekçi, eyvallah eyvallah İsrail katliamını katliam yapıyor eyvallah ama bizim de serbest ticaret anlaşmamız var dediği video. Üzerine kopan gerzek polemiği, ona bakacağız. O arada Mehmet Şimşek'in yerel halk kelimesi üzerinden başlayan ayrı bir polemik daha var. Devlet Bahçeli sert çıkmış, fesat demiş Mehmet Şimşek'e. Yani çarşı bayağı karışık. A K P'nin içi, A K P ile M H P arasındaki ilişkiler eskisi gibi değil. Orada Erdoğan'ın Hamas liderleriyle İstanbul'da buluşması, Irak'a gitmesi, acaba A B D ziyareti iptal mi oldu falan gibi de kulisleri, duyumları beraberinde getirdi. Bütün bunlara bakacağız. Irak ziyaretinin kodlarına da bakacağız ama önce çorbayla başlayalım. İnsanlar çorbayla karın doyuruyor, yanında sınırsız ekmekle. Ama artık tek çorba alacak gücü de yok. Bununla başlıyoruz. Fakat ondan önce kent lokantalarına gidelim. Bakın kent lokantalarının önündeki kuyruk büyüyor. Ve ağırlıklı olarak emekliler geçinemedikleri için kent lokantalarında karın doyuruyorlar. Tavuk suyu, etli nohut, pirinç pilavı, turşu, ekmek ve su kırk T L. İkinci ekmek ve ikinci suyu alırsanız o ücrete tabi. Menü de bu. Ve şu anda bu menü bulunabiliyor. kırk T L'ye yenilebiliyor. Şükürler olsun. Kent lokantaları artarak devam etmeli. Fakat çözüm müdür? Hayır, bir sonuçtur. Kent lokantalarına ihtiyacı ortadan kaldırdığınız veya azalttığınız anlamda başarınızdan ifade, başarınız söz konusu olabilir ve bunun sorumlusu da belediyeler değil. Bunun sorumlusu ekonomi yönetimi. Fahiş fiyat uygulayan lokantalar, fahiş fiyat uygulayan ne bileyim restoranlar, kafeler ya da işte bakkallar ya da işte pazar esnafı değil. E, kent lokantalarındaki bu kuyruğu azaltmak, bu kuyruğu, bu kuyruğu düşürmek e, ekonomi yönetiminin elinde. Osmaniye'de çorba ve sulu yemek satışı yapan Engin Özgür Dinç anlatmış, upuzun ifadesi var. Maliyetlerin nasıl yüksek olduğunu söylüyor. Fakat bir müşterisinden naklen başına gelen hadiseyi anlatıyor. Bir tanesi geldi, çorbanın fiyatını sordu. yüz otuz lira dediğimde düşündü, yarım, al- yarım alabilir miyim dedi. Yarım çorba. Bize dokundu. Yanında da ekmeği bol olsun, yanındaki malzemeler bol olsun deyince kendisine yardımcı olduk diyor. Belki ücretsiz verdiler bilmiyorum ama onunla başlayıp bitmiyor işte olay. O müşteriyle başlayıp bitmiyor. Müşteri yarım çorba alıyor, onunla sınırsız ekmek, yanında belki turşu vesaire su neyse onunla karın doyurmaya çalışıyor. Ülkenin yani sefalet tablosu bu.
Yani pazarcı mı suçlu fa- fahiş fiyatlardan? Bir pazarcı tek fasulye iki buçuk T L olmuş. Hilmi Hacaloğlu'nun paylaşımından öğreniyoruz. Tek fasulye yahu. Kilosu yarım kilosu değil. Tek fasulye. Pazarcı tek fasulyeyi iki buçuk T L'ye satmak ister mi? Sor bakayım ona. O da müşteri kaybetmek istemez. Fakat böyle bir noktada sefalet, açlık, alım gücünün düşmesi. Bakın enflasyon tüm Afrika ülkelerinde Türkiye'den düşük. Tüm Afrika ülkelerinde. Aç dediğiniz, gıda gönderdiğiniz, kuyu açtığınız Afrika'dan bahsediyorum. Yıllık enflasyon oranı bakıyorsunuz. Arjantin, Suriye, Lübnan'dan sonra Türkiye resmi enflasyonla TÜİK verisi altmış dokuzla dördüncü sırada. Enflasyon sadece yedi ülkede yüzde elliden yüksek. Biri de Türkiye. Esasen resmi enflasyona göre yedi ülkede. Türkiye'nin resmi enflasyonuna göre, ENAG'a göre baktığınızda yüzde yüzün üzerinde dört ülke var. Enflasyonu yüzde yüzün üzerinde olan dört ülke var. Bu da Türkiye'de yıllık enflasyonun grafiği iki bin dörtten başlayarak, iki bin dört Ocak ayından başlayarak. Dikkat ederseniz iki bin on altının Eylül ayına kadar yatay seyirde. yüzde onun altında tek haneli gitmiş. iki bin on altının Eylül ayına kadar tek haneli gitmiş. Peki iki bin on altının Eylül'ünden sonra ne olmuş da bu seviyeye gelmiş? on beş Temmuz. on beş Temmuz'dan sonra başkanlık sistemi ve onun meyveleri, sonuçları esasen. Limonun suyu çıktı. Haberi Milliyet'ten kestim. Bulgaristan'a ihraç edilen limonlarda yüksek oranda pestisit tespit edilmiş. on üç kez sınırdan çevrilmiş yahu. on üç kez. Peki bu çevrilen limon çöpe mi döküldü, imha mı edildi, yoksa içeride mi? İçeride halka arz mı edildi? Türkiye'de pestisit analizi yapılıyor mu acaba limonda? Sadece limon değil, limon bir simge. Hemen her ürün için söylüyorum. Gümrükten çevrilen ürünler halka yediriliyor mu? Ya da gümrükten çevrilen ürünler hangi gerekçeyle çevriliyorsa benzer analizler Türkiye'de yapılıyor mu? Bu iki sorunun cevabını verin. Ondan sonra huzur içinde dağılalım. Nihat Zeybekci'nin açıklamaları konuşuluyor ki Nihat Zeybekci'nin açıklamalarını birazdan ekrana getireceğim. Özellikle Yeni Şafak'ta e, Yeni Şafak yazarlarının sert salvoları var. Ama önce e, Nihat Zeybekçi ne demiş ona bakalım. Ardından üzerine konuşacağız.
Muğla, Denizli ve tüm Türkiye'de, yani İsrail'e veya Filistin'e, çünkü Filistin'e yaptığımız ihracatlar da bizim İsrail'e ihracat diye görünür. İsrail gümrüklerinden geçer. Bir hassas çalışmaya da ihtiyaç olduğuna inanıyorum. İsrail'e yapılan bu uygulamada yani tamamen yasaklı ürünlerden ziyade belki kayda alma şeklinde. Yani tek tek bakarak kayda alma şeklinde. Çünkü Denizli biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli bakır kablo ihracatçısı olan bir şehir aynı zamanda. İsrail'de çok önemli bağlantıları olan arkadaşlarımız da var. Yani eyvallah İsrail'in Filistin'de Müslümanlara Gazze'de yaptığı soykırımı, katliamı, bebek katliamını nefretle, şiddetle kınıyoruz.
Eyvallah. Buna diyecek hiçbir şey yok. Ama diğer taraftan da ticaretin hiç kimseye zarar vermeyen bölümleriyle ilgili de. Çünkü bizim İsrail serbest ticaret anlaşmamızın olduğu bir ülke. Yani altı satıp bir aldığımız bir ülke. O anlamda daha hassas olmamız gerektiğine inanıyorum. Bununla ilgili de arkadaşlarımızla da çalışıyoruz. Ekonomi koordinasyonunda ilgili bakanlarımızla da tekrar gündeme alıp bunu biraz daha dikkatlice hassas bir ayardan geçmesi gerektiğine ben şahsi olarak inanıyorum. Tabii ki partimizi veyahut da kabinemizi bağlayan bir söz değildir. Ben biraz
Nihat Zeybekçi sıradan bir isim değil. Ekonomi işlerinden sorumlu A K P Genel Başkan Yardımcısı. Şu anki pozisyonu bu, daha evvel bakanlık yaptı vesaire. Fakat Yeni Şafak'tan çok ciddi itirazlar geldi. Yeni Şafak'ın birinci sayfasında tam da burada e, birazdan Mehmet Şimşek'in açıklamalarına da bakacağız. E, Zeybekçi ve Şimşek'in sözleri tepki çekti başlığıyla görüldü. E, Aydın Ünal, Erdoğan'ın eski metin yazarı şunu demiş. Tam da AK Parti'nin İsrail'e ticaret üzerinden hırpalandığı dönemde katliam eyvallah da İsrail'e altı satıp bir al- alıyoruz gibi insaf dışı bir açıklama yapan isimlerin A K P hassasiyetlerinden, ilkelerinden, sözün özünden, ruhundan haberleri var mı acaba demiş. E, benzer bir şekilde e, şeye de tepki var. E, Mehmet Şimşek'e de tepki var. Ona birazdan bakacağız ama İsmail Kılıçarslan son derece ters, e, sert bir e, tepki vermiş ve e, gerzekçe diyor. E, Nihat Zeybekçi'nin açıklamalarına geri zekalıca diyor. Buna cevap veren Nihat Zeybekçi de muhatabına gerzek dediğin kadar gerzek, geri zekalı dediğin kadar geri zekalısın demiş. Ona cevap veren İsmail Kılıçarslan da sizi etiketleyerek tek tabanca jetonsuz yazdım ben yazdıklarımı. Beni etiketleme cesaretim bile yok demiş. Tabir yerindeyse. Ciddi bir kavga var. Ee, İsrail üzerinden. Bu tabii İsrail meselesi A K P'ye kaybettirdi ve kaybettirmeye devam ediyor. Nasıl olmasın ki Netanyahu e, Refah'ı bombalıyor. Şu arada işte İran'la arasındaki gerilimden aldığı güçle, aldığı siyasi güçle B B C sabah bülteninden kestim bu fotoğrafları. on beş çocuk öldürülmüş. En son İsrail'in Refah'a düzenlediği hava saldırısında. Ve yine hastanenin arka bahçesine yüz doksan cenaze için dozerlerle kabirler açılmış. Bu fotoğraflar oradan, sıcak fotoğraflar. Kefenlenmiş insanlar dozerlerle açılan e, çukurlara dolduruluyorlar tabir yerindeyse. İsrail Refah'ı bombalıyor. Kara harekatının da eli kulağında. Ve her gün çocuklar, kadınlar, sivil insanlar ölmeye devam ediyor. Böyle bir ortamda Hamas liderleri İstanbul'a geldiler. Erdoğan'la görüştüler. Fotoğraflar verildi. İşte şey tarafından, Cumhurbaşkanlığı Propaganda Merkezi tarafından servis edildi. Halit Meşal de var. Önceki Hamas lideri. Orada Halit Meşal'le de sarılırken görülüyor Erdoğan. Hemen yanında Heniye var. Hamas'ın siyasi büro şefi olarak geçiyor. Liderliğin titri bu.
Erdoğan daha sonra hafta başında, yani pazartesi günü Irak'a gitti. Irak Başbakanı havalimanında uçağın kapısında karşılamış ve Irak Cumhurbaşkanı'yla bir fotoğraf vermiş. Tam da bu ziyaretler acaba Amerika'ya ziyaret öncesi bir el güçlendirme ziyaretleri mi veya temasları mı ya da işte Amerika'yı kızdıran, kızdıracak temaslar mı dedirtiyor. dokuz Mayıs'ta Ankara'nın ilan ettiği bir tarih vardı. Amerika'ya gideceğiz. Beyaz Saray'da Joe Biden tarafından ağırlanacağız Oval Office'te. İlk resmi ziyaret olacak Beyaz Saray Oval Office'te ağırlanma yönüyle Joe Biden dönemindeki ilk ziyaret olacak bu. O açıdan da önem atfedilmişti. Fakat Beyaz Saray'dan, Amerikalı kaynaklardan yalanlama gelmediği gibi resmi bir doğrulama da gelmemişti. Hafta sonu Erdoğan gitmiyor Amerika'ya diye Oda T V'de bir haber çıktı. E, fakat bu doğru mudur değil midir, nereye dayanmaktadır, onunla ilgili detaylar haberde yoktu. Neticede bir Oda T V haberi zaten. Oda T V'den ne bekleyeceksiniz? Ayrı bir konu. Fakat ateş olmayan yerden duman çıkmaz gibi bir konu da var artık. Gelişmeleri de bu çerçevede okumak gerekiyor. Yani bu Orta Doğu'da artık ciddi barut kokusu var. Ülkeler birbirlerine füze atıyorlar ve eli kulağında savaş çıktı çıkacak ve batılı ülkeler aman deyip sağduyusu çağrısında bulunuyorlar vesaire. Ee, Suriye işin içinde, Irak işin içinde, Ürdün işin içinde, Suudi Arabistan işin içinde ve kaygılı, Mısır'da kaygılı İran, İran'la e, İsrail arasındaki karşılıklı füze atışlarından geçtiğimiz haftaya damgasını vurmuştu hatırlarsanız. Tam da bu aşamada Erdoğan'ın Hamas liderleriyle görüşmesi, Erdoğan'ın Irak'a gitmesi, işte ben de bölgede güçlü bir aktörüm, beni de muhatap almak durumundasınız dedirtiyor. Böyle bir mesaj veriyor Batı'ya ve Amerika'ya özellikle. Amerika bu mesajı böyle mi alıyor, yoksa Amerika bu temaslardan dolayı Erdoğan'a kızıyor, kendi başına ne yapıyorsun deyip ziyareti askıya mı alacak veya almaya çalışıyor bilmiyoruz. Yektan Türkyılmaz, Ergun Babahan'ın Özal'ın hayali gerçek oldu, Irak Kürdistan'ı resmen Türkiye'ye katıldı. İşte Kuzey Irak'tan paylaştığı şu görsel üzerine enteresan bir yorum yapmış. Diyor ki, Barzani Hanedanı vatan millet devlet edebiyatıyla Irak Kürdistan bölgesel yönetiminin kuzeyini Erdoğan kaymakamlığına çeviriyor. Onca katliam mücadele sonunda elde edilen statü topluma ancak yolsuzluk, baskı ve sefalet getirdi. Toplumsal adalet sunmayan ulusal kurtuluşçuluğun sefaleti demiş. Irak ziyaretinin kodlarını böyle de okuyabiliriz. İlerleyen haftalarda Erdoğan içeride de dışarıda da bir terörle mücadele harekatı, operasyonu neyse başlatarak bu konuda da Iraklı müttefiklerini yanına almaya çalışıyor olabilir. Öyle bir ortamda da artık hangi belediyeye kayyım atanmış, kim şeytanlaştırılmış, içeride muhalefet yerelde zafer mi kazanmış yerel seçimde falan, bunun bir önemi kalmaz, kalmayacak. Her şey muhtemelen dokuz Mayıs'a kadar böyle gideriz ama dokuz Mayıs'tan sonra şekillenecek gibi görünüyor. Ömer Murat da hafta sonu paylaştığı mesajlarda bunu söylemiş. Diyor ki yani ziyaret iptal edilmişse bir erteleme söz konusu olabilir ya da profilinin düşürülmesinden bahsetmek mümkündür derken Bu tezleri biraz daha ete kemiğe bürünüyor. Nasıl ki Amerika'nın Ankara Büyükelçiliği şeyle ilgili, Erdoğan'ın A B D ziyaretiyle ilgili bir açıklama yapmış. Ama acayip bir açıklama. İşte sarıyla işaretledim. Şu anda diyor A B D elçiliği, Ankara elçiliği. Şu anda Beyaz, Beyaz Saray ziyaretiyle ilgili bir duyuru yok. Her fırsatta üst düzey temaslarda bulunma planlarımızda değişiklik yok. Türkiye yetkililerin seyahatleriyle ilgili yanıtlar için Türk hükümetine yönlendiririz. Olaya bakar mısınız? Evet de demiyor, hayır da demiyor. Git diyor Ankara'ya sor. Sarı ile işaretlediğim ikinci bölüm. Ömer Murat bahsetmiş. Yani diyor A B D tarafı ziyaretin profilini bir şekilde düşürdüğü için Erdoğan'ın tepkisine yol açmış olabilir. Yani e, buna da bakacağız, bekleyip göreceğiz. dokuz Mayıs ziyareti belli ki şu aşamada askıda duruyor. Dönelim Mehmet Şimşek açıklamalarına. Mehmet Şimşek'in local, locals kelimesi İngilizce'de local, lokal diye de Türkçe'ye geçmiştir esasen. Yerel demek lokal. E, locals dediğiniz zaman da yereller, yani çoğul oluyor, yerel halk manasına da geliyor. Fakat burada zannediyorum kastedilen yerleşikler ya da tam Türkçesi yok ama yerleşik yatırımcılar gibi. Ona bakacağız. Fakat buna Bahçeli'nin sert bir tepkisi var ve bu tepki acaba e, Bahçeli erken seçim mi isteyecek? Erken seçim istemesine az kaldı falan gibi yorumları da beraberinde getirdi. Özgür Özel de No T V'de erken seçimle ilgili konuşmuş. Ama önce şu locals kelimesine bakalım. Şimdi bu kelime e, yerel halk olarak Türkçe'ye çevrildi ve Türkiye'de bütün sosyal ağlarda bunun üzerinden bir mavra döndü. O oraya birazdan bakacağız. Fakat Bahçeli Mehmet Şimşek'e hedef alarak fesat dedi. Türk milletini yerel halk ifadesiyle değersizleştirmeye hizmet eden müfsit zihniyetin diyerek, müfsit işte fesat demek. Son günlerde maruz kaldığımız skandalların asal sorumlusu olduğunu hiç kimse inkar edemeyecektir. Ağır ağır bindirmiş. Çok ağır bindirmiş. İki artı yani iki farklı, üç farklı şeyle. Son günlerde maruz kaldığımız skandallar, müfsit diyor, fesat, işte asal sorumlusu diyor, ana sorumlusu sensin. Yani bunu değiştir falan demeye de getiriyor ya da iktidarla Bahçeli arasında da bir hikaye var. Yani işte biraz evvel yani A K P içerisindeki çatırdılar, e, itirazlar, M H P'den A K P'nin belli başlı isimlerine yönelik itirazlar bunu düşündürtüyor. Yani acaba bir seçim mi söz konusu? Acaba Bahçeli bu çıkışların ardından bir seçim ister mi? Çok fazla ihtimal vermiyorum. Fakat Özgür Özel sabah No T V'de otuz bir Mart seçim sonuçlarının ardından erken seçim yapmayacağım, erken seçim istemeyeceğim dedim. Ama emeklinin sesini duymazsan, işçinin sesini duymazsan, gençlerin sesini duymazsan, millet erken seçim isterse ben de haydi erken seçim derim diyor.
Bu yakın mıdır sorusuna ise böyle giderse yakın olur diyor. Yani bir yönüyle de erken seçimi, eğer erken seçim, halk erken seçim isterse ben de buna hayır demem demiş ama erken seçim halk istemez. Halk belki zorlar bunu, ister falan neyse artık mikrofon uzattığında bilmem ne ama erken seçim meselesi partilerin meselesi. Sen iste yani, elini tutan mı var? Erken seçim iste bakalım ne olacak? Erken seçim önerisini getir meclise bakalım ne olacak? Meclis reddetsin reddediyorsa ama sen iste. Yani bunu partilerin istemesi demokrasilerde daha doğrudur ve önce partiler ister zaten. Şimdi bu locals meselesine geçelim. Er, e, Mehmet Şimşek on yedisinde Washington'daki bir toplantıda şu cümleyi sarf ediyor. Hemen solda yazdım. Bu cümle yani Türkiye e, diyor güçlü bir alternatif. Türkiye'de fırsatlar var. Mealen söylüyorum. Fakat diyor öncelikle biz diyor yerleşik yatırımcıları enflasyon konusunda ikna etmeliyiz. Enflasyonu düşüreceğimiz konusunda ikna etmeliyiz. Yerleşik yatırımcıları veya yerleşikleri diyor şeyde Türkiye'dekileri e, ikna edersek yabancı yatırımcı da gelecektir. Manasına bir söz. Mealen böyle ki zaten Uğur Gürses de Şimşek'in diyor bu sözüne takılmamak gerek, mesleki bir jargon. Uluslararası yatırım analistlerinin yine uluslararası yatırımcılara yazdıkları raporlarda yerleşik ve yerleşik olmayan mali yatırımcıları tanımlamakta sıkça kullanılan bir söz diyor. Bu esasen biraz böyle ama dediğim gibi büyük bir şeye yol açtı. E, polemiğe yol açtı. Hakan Kara da onu yazmış. Diyor ki yani burada aslında sorun bu ifadenin kendinden ziyade vatandaş dışındakilerinin ikna edildiğinin ima edilmesidir. Yani diyor ben kendi vatandaşlarımı ikna edemedim ki dışarıdakileri ikna edeyim demeye de getiriyor. Şu anda yurt dışı yatırımcıların büyük bölümü ikna olmak için yurt içi yerleşikleri izliyor diyerek de esasen kelimenin tam manasını vermiş. Yurt içindeki yerleşik yatırımcılar manasına <laughs> kullanıyor bunu Mehmet Şimşek. Ama kime ne anlatıyorsun? Artık olay kopmuş durumda. İşte açıklamada da Hazine Maliye Bakanlığı bu kelimeyle yerel yatırımcıları ifade ettik demiş ama Bahçeli'nin de hışmına uğradı. O arada Mehmet Şimşek, ne Mehmet Şimşek ne de bakanlığı, Hazine Maliye Bakanlığı kendi sosyal ağlardaki hesaplarından paylaşmadıkları iki kare fotoğraf getireceğim. Şu iki kare. Bu iki karedeki kadın I M F Başkan Yardımcısı. Twitter profilde burada. Kendisi X platformunda, eski adıyla Twitter, bu iki kare fotoğrafı paylaştı. Fakat ne Mehmet Şimşek ne de Hazine Maliye Bakanlığı paylaşmadı. Ki zaten hatırlatayım, e, Mehmet Şimşek e, yerel seçim kampanyası esnasında Ankara Gimat'ta bir araya geldiği esnafa öyle demişti. I M F'den hiç haz etmiyor bizimki, yani reisi kastediyor. E, Dolayısıyla biz de Dünya Bankası'yla götürüyoruz kredi meselelerini falan demeye getirmişti. Evet, enteresan, bu fotoğraflarda şeyin paylaşmadıkları olarak geçti. Fakat paylaşılan başka fotoğraflar var ki dikkat çekici. Alman Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldi ve Türkiye'de ilk temasını İstanbul'da, İstanbul'dan başladı Türkiye ziyaretine. Sirkeci Garı'nda Ekrem İmamoğlu ile görüşerek başlattı. İşte Ekrem İmamoğlu ile Alman Cumhurbaşkanı karşılıklı görülüyor. Bu da önemli. Almanya'da da zaten bu bu şekilde algılandı. Yarından sonra, yarından itibaren işte Ankara'ya geçecek, Erdoğan'la da görüşecek. Gerçek resmi muhatabı Erdoğan elbette Alman Cumhurbaşkanı'nın ama Almanya'daki yankısı da bu oldu. Yani Alman Cumhurbaşkanı Türkiye ziyaretine İstanbul'dan Türkiye'nin gelecekteki Cumhurbaşkanı Ekrem İmamoğlu ile başladı. Mesaj bu, son derece açık ki zaten bunu herkes de anlıyor. Acaba Ekrem İmamoğlu dışında başka bir belediye başkanı olsaydı böyle bir fotoğraf verilir miydi? Mesela Murat Kurum olsaydı Murat Kurum'la böyle bir fotoğraf verilir miydi? Hayır, verilmezdi. Herkes cevabı verecek. Neden Ekrem İmamoğlu ile bu fotoğraf veriliyor? İşte onu da başta anlattım. Evet, o açıdan da önemli, önemsemek gerekiyor bu fotoğrafı diyor ve bir manşeti daha noktalıyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.